Kaç kaç. <gülme> aman ay koyayım. Hiç şansım yok. No chance yani. Kız. Devre var. Kozlar Görüş sağlıyor. Wait, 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 düşman evet. kaldı. Hayır. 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 dünya savaşı. Ne Ben kurmaya gidiyorum. Ben zaten bu sabit. Plan for everywhere guys. Dostlarımı yok edemezsiniz. <laughs> <laughs>

Lol. Anladım. Ee, buranın alır mısın 49. Kayda? başladık 170. yüz Sıç... Gözde ne var? Belki yine mi clutch ya? Allah seni 3 tane 3 kişi. Ya bak. Ki, Özgüven versene de çocuğa. Oğlum <laughs> yapma kardeşim. Allah aşkına yapma. Tuzağımı set. <laughs> Tuzağımı buldular. Kilander. Hadi be ciper. Ara kesik. Elini atıyor mu? Çok kalsın. Az <laughs> 10 saniye. Anti lan anti. Düşman kaldı. Gel. Bir düşman. Kanka. Arkadaşına söyle ne olur beni kaldırsın lan kanka. Arkadaşına söyle ne olur beni kaldırsın kanka. Nasıl kaldırayım lan? El gibi birliğiyle kanka. Okşayın biraz. Hadi <laughs> Elde, Elde sal. Saldıranlar kazandı. <laughs>